Minecraft ama hayvanları kestiğim zaman O P itemlar düşüyor. Yaratıklar dışı bir canlı öldürdüğüm zaman gerçekten çok güçlü eşyalar geliyor. Bir tane de inek gördüm ben. Büyülü altın elma artı olarak totem geldi bundan. Videomuza geçmeden önce kanalımın hala yüzde elli beş kısmı abone olmamış. Abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, merhaba. Karnım acıktı da sizi yesem abi. Kaç defa da öleceksin? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hayvanları kestiğimiz zaman bizlere O P eşyalar gelecek. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben neredeyse oyunu bitirdim. Hemen seni de kesmek istiyorum ve arkadaşlar ayakkabımız da geldi bize. Hadi gözüm sende de kaldı. Bundan da arkadaşlar pantolonumuz geldi. Bayağı bir şey geldi arkadaşlar. Totem falan da geldi bana. Biraz da arkadaşlar farklı bir tane mob keselim. Aha domuz. Ama haram. Ama buna mecburum. Aslında değilim. Merhaba. Hiçbir yere ayrılma. Ne geldi senden? Elmas geldi. Bundan arkadaşlar hani birazcık kötü şeyler geldi. Aha bu chest'te ne varmış? Ateş topu var. Çok bir şey çıkmadı. Ben senden biriyim. Altın elma geldi büyülü hem de. Şu tecrübe iksirini ben bir kullanayım. Tamam, elmayı ben alayım arkadaşlar. Elma gördüm mü ben dayanamam. otuz iki tane büyülü elmam var. Ee, demek ki tavuklardan güzel itemlar geliyor. Peki ineklerden ne geliyor? Birkaç bir şeyi galiba atmamız lazım. Merak ettim ne gelecek senden inekçik. Kaçma. Abi netherite geldi. Full netherite geldi. Bir tane de inek gördüm ben. Büyülü altın elma artı olarak totem geldi bundan. Ender gözü çıkar mı acaba? Ender gözü istiyorum ben. Arkadaşlar ben bir tane köy buldum. Burada bir sürü köylü var. Ben köylü kestiğim zaman ne gelecek acaba? Ben bunu merak ediyorum ve hiçbir şey gelmedi mi cidden? Demek ki arkadaşlar köylülerden bir şey gelmiyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Peki golemden geliyor mu bir şey? Bir tane büyülü elma yiyeceğim. Ha, birazcık evinizi yağmalasam. Aha bekçinizi gördüm bak sizin. Bir tane daha elma yiyelim. Merhaba. Vur bakayım bana. Bak benim canım gitmiyor bu sefer, gördün mü? Netherite kılıcımla vuruyorum sana ben. Abi ölmeyelim şaka maka. Oha! <laughs> Çüş. Arkadaşlar bir saniye. Bir envanter temizliği lazım. Abi say say bitmez bu herhalde. Ender gözünü benim almam lazım. Çünkü biz Stronghold'a gideceğiz. Tam normal altın elma bile gelmiş. Elitram da var arkadaşlar. Gözleri alabilir miyim ya? on altı tane Ender incisi var, tamam. altmış dört tane Ender gözümüz var. Buradan benim başka alabileceğim bir şey yok sanırsam. Birazcık uçmaya ne dersiniz? Hadi böyle gidelim arkadaşlar. Stronghold'u böyle bulalım bence. Ee, şimdi ben gözümü alayım arkadaşlar. Gözü buraya salladım bakalım. İleriyi gösteriyor, tamam. Böyle arkadaşlar biz maceramıza atılalım bakalım. Abi böyle dümdüz gidelim biz, tamam mı? Bura karlı kışlı bir yer. Bir daha bir sallayalım Ender gözü. Tam buraya gösteriyor. İlerisinde bunun herhalde. Dümdüz gidelim bakalım. Karşı tarafta olması gerekiyor. E arkadaşlar keyifler nasıl bakalım? Hani birazcık dümdüz giderken bir sohbet edelim. Neler yapıyorsunuz bakalım, sınavlarınız başladı mı arkadaşlar? Yorumlarda bunu yazın. Dur bakalım şurada bir iniş yapalım arkadaşlar. Bir tane de elma yiyelim. Buraya bir, bir daha bir göz sallayalım. Bak buraya gösteriyor şimdi. Gideyim ben. Çabuk çabuk.
Şöyle dümdüz gidelim arkadaşlar. Çok değişik bir yere verdi Stronghold'u. Tam burada duralım şimdi. Ee, tekrardan atalım abi. Dümdüz hala gösteriyor. Abi buradan bir tekrardan bir göz sallayalım. Nereye gitti o göz? Bir daha attım. Hatta bayağı bir attım arkadaşlar. Bayağı bir gözümüz var. Aşağıyı gösteriyor. Gerçekten mi? Bak gözlerim burada arkadaşlar. Buranın aşağısına diyor. Bir tane elma yiyelim arkadaşlar. Çok hızlı aşağı inmem lazım. Çabuk in, çabuk çabuk. Umarım arkadaşlar ölmeyiz ya. Kafamı kapatsam su tam su gidiyormuş. Aha. Neredeyiz? Biraz daha aşağı kazalım. Hı hı, bulduk bulduk. Tamam, merdiveni bulduk arkadaşlar. Hani tek seferde bulursam çok tatlı olmaz mı? Chestlerde hiçbir şey yok abi. Buradan mı gitsek, oradan mı gitsek bilmiyorum arkadaşlar ya. Karma karışık odalar vermişler bana. Şu odaya baksak bir de. Bizim geldiğimiz nokta hangi tarafta? Biz buradan geldik galiba.
Five minutes later.
Arkadaşlar ben nasıl bir yerdeyim ya? Vallahi alt tarafı bir tane oyun bitireceğiz. Ana sen ne işin var burada? Aha bulduk. Vallahi buldum. Abi sevincim kısa sürmez inşallah. Gel bakayım seni de keseyim hemen. Tamam arkadaşlar bunu da kestim. Hani gözlerimi ben yerleştireyim artık. Tamam, gidebiliriz artık. Abi bir sürü itemlerim var benim. E, biraz daha havai fişeğimiz var. Kristalleri kırmamız gerekiyor bizim. Şöyle yavaşından. Abi hayır. Biraz yukarıya. Tam bir tanesi gitti. Şöyle gene tekrardan bir yukarı çıkabilir miyim? Şu da gitti. İki tane vurduk da canım azaldı benim. Bir tane yiyeyim Gapple. Tam buraya gidelim. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Tamam, görev başarılı gibi. Tamam, bir tane daha kırdık. Bu da gitti arkadaşlar. Bir tane daha elma yiyeyim ben. Ha bunu kıramamış mıyım? Tamam şimdi kırarız. Hiç sorun yok. Biraz. Hayır düşme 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 düşme. Tamam seni de kırayım. Pek bir şey kalmadı. Bunu da kırdık. Ve tek herhalde bu. Başka var mı? Bak burada da varmış. Artık seni de ben normal elimle kırayım ya. Kazmamızla kıralım. Ama ondan önce bir elma yemem lazım. <gasps> Tamam alttan kırdık. Bir tane mi kaldı? Bunu da kırdım mı? Bu iş bu kadardır. Şimdi ejderi kesmemiz lazım. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben böyle onun yanına çıkacağım. Şöyle ara sıra vuracağım. Vuramadım. Vurdum. Biraz daha vuracağım. Aşağı indi zaten. Yola geldi yani. Buradan birazcık vurursam sana ben yeter ya. Oha! Tamam benim hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gel bakalım Ejder Bey. Şuradan bir tanecik vursam, bir tane vursam size. Oha, izin vermedi. Ejder çok sinirli. Tamam vurdum. Bak ben senden daha güçlüyüm Ejder. Sen yola gelmeyeceksin büyük ihtimalle. Tamam ben kendi setimi artık giyeyim arkadaşlar. Netherite göğsümü de ben giydim. Ölürsem falan filan diye ben kendime totem almıştım. Totemim var zaten. Ya her yerde tükürmezsin be kardeşim ya. Gerçekten. Şu kafasından vursam beni iteklemese bir kere. Hadi be oğlum. Biraz daha vurduk. Yerleşti oraya köşesine. Tamam vur.
Abi niye beklemiyor bu ejderha bugün? İki dakikada bir gidip duruyor ya, böyle bir şey olmuyordu daha önce. Sana okula karşılık vereyim ben o zaman. Çok sinir ettin beni sen. Aşırı kızdırdın beni. Okum benim çok kötü. İki isabet. Aşağı inmeden birazcık isabetler. Ufak tefek. Tamam. Biraz da buradan vursak sana. Lütfen kaçma ya. Çok hızlı kaçıyor bugün ya. Lan senin gözüne bakmadım ben. Yalancı. Ana ben bir şey merak ettim. Hani ben ejderhayı kestiğim zaman... Lan bir konuşmam izin ver. Acaba item düşecek mi? Bak bunu hiç düşünmedim ben bugün. Artık ölmen gerekiyor. Arkadaşlar son hamleler artık. Bugün ejderha çok hızlı kaçıyor. Ben anlamadım bunu. Sinirleneceğim ama artık. Bak çok canım da gitti. Hadi be artık ya. Lütfen kaçma bu sefer. Hadi işini bitireyim ben senin. Gene gitti. Havada öldürebilir miyim seni? Dur, tek sıkımlık canı var. Hadi. Hadi. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Son bir tane. Hadi. Yes! Öldü galiba. Öldü değil mi? Bu nasıl uçarken ışık veriyor? Ölmedi mi tam lan? Ha şimdi öldü herhalde. Tamam. Abi arkadaşlar bugün gerçekten çok sinir etti bu ejderha beni. Her neyse bitirdik artık oyunu.